Aferin sana Ateş. Aferin sana. Nasıl kurtulacaksın şimdi bu kızdan? Aferin. Kim bu şimdi? Efendim?
Ateş German.
Kenan.
Ne o? Sesimi duyduğuna sevinmedin mi? Bak bir telefon hakkım vardı, onu da sana kullandım.
Ne istiyorsun?
Hiç. Şimdi insan mapusa düşünce böyle aklına hep sevdiği insanlar geliyor. Benim de mesela Bahar aklımdan çıkmıyor.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun?
Bana bak. Kızda tuhaf bir şey var oğlum. Yani yüzüne kezzap attırdım, yırttı. O sefil gecekonduda benden yırttı. Ha bu gerdek gecenizde Eyüp'ten yırttı. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben azimli herifim. Yakında bitiririm işini.
Bana bak Kenan. Eğer Bahar'a bir şey olursa bütün adamlarını tek tek öldürürüm. Sonra gider teslim olur, içeri girerim. İçeride de senin o pislik dolu boğazını keserim, anladın mı?
Bak ne diyeceğim. Dört gözlü bir herif olarak dört gözle bekliyorum. Ha, bu arada Nehir var ya Nehir. Ona verdim gazı, verdim gazı senin hakkında. Ben yeğenimi tanıyorsam yakında gelir kafana iki tane sıkar bitirir senin işini.
Öyle mi diyorsun Kenan?
Hı.
Ama yeğenin Nehir hiç öyle görünmüyor. Zira kendisi şu anda benim evimin terasında. Hatta biraz önce eğer beni terk edersen kendimi öldürürüm diye kalbine bir silah dayamıştı. Elinden o silahı zor aldım vallahi. Yani sen bir yerlerde yanlış yapmış olmayasın.
Ne terası ulan? Ne manzarası, ne terası?
Boğaz manzarası Kenan. Karşıda Sarayburnu, Haliç. Sevgili yeğeninin gözleri dalmış manzaraya.
Böyle arkasından yavaş yavaş yaklaşsam ruhu bile duymaz. Böyle hafifçe ittirsem yeter. Sevgili yeğenin betona yapışır vallahi.
Bana bak ulan. Sen ne diyorsun lan?
Yani Kenan, kararını ver, seçimini yap. Değer mi? Yeğenini kaybetmeye değer mi?
Yalan söylüyorsun lan. Yalan! Yalan!
Sessiz biraz.
Tamam be.
Tamam anladım, sen inanmadın. İyi hadi al bir sesini duy. Nehir. İyi misin sen? Bir su filan ister misin?
İyiyim ben Ateş. Teşekkür ederim.
Şimdi inandın mı bana Kenan?
Ne diyorsun lan sen? Hemen bırak yeğenimi!
Akıllı olacaksın Kenan. Bahar'a bir şey yaparsan Nehir de benim elimde. Ve öyle kalacak.
Ulan! Ulan sen ne biçim bir insansın ha? Sen ne biçim bir insansın? Bırak ulan yeğenimi! Bırak karaböceğimi! Bırak ulan! Bırak! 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 Bırakın lan beni!
Ne istiyorsun?
Bırakın lan beni! Hayat bir hayat meselesi bu! Bırakın beni! Nehir! Nehir! Benim yeğenimi kurtarmam lazım! Nehir! Nehir'i kurtarmam lazım! Nehir! Bırakın lan! Nehir! Nehir bırakın beni! Bırakın!
Ve arkasından yavaş yavaş yaklaşsam ruhu bile duymaz. Böyle hafifçe ittirsem yeter. Sevgili yeğenin betona yapışır vallahi. Nehir, seni bugün hiçbir yere bırakmayacağım. Yanımda kalacaksın. Seni bu halde yalnız bırakamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.